Üçgen biçiminde bir yürüyüş yolunun projesini çizen bir mühendis, üçgenin bazı kısımlarını aşağıda gösterildiği gibi boyamıştır. Buradaki açılarımıza A B C dersek, bakın burası A, burası B, burası da C. Daha sonra bunları şekildeki gibi birleştirmiş. Mavi şeklimize baktığımızda burası A dereceydi. Bakın yeşil bölgenin burası B derece. Diğer kırmızı bölgenin de burası C derece. Burası bir doğru açı olduğundan A B C toplamı yüz seksen derecedir. Bu birleştirme işleminden sonra elde edilen bu görüntü aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? A seçeneğine baktığımızda bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Dikkat edilirse A B C toplamı yüz seksen oldu ve şekil bire baktığımızda A B C'nin bu üçgenin iç açıları olduğunu görüyoruz. O halde iç açılar toplamı yüz seksen dereceye kanıt olarak gösterilebilir. Cevap A seçeneği. Şekil birdeki ikizkenar üçgenden beş tanesi birleştirilerek şekil ikideki gibi bir desen elde edilmiş. İkizkenarlara göre taban açıları eşit. Biz bu açılara A dersek tepe açımızın ölçüsü bakın burası yüz seksen eksi iki A olur. Bu üçgenin açılarını şekil ikide gösterecek olursak bakın bunlar taban açıları A. Yine aynı şekilde bakın buraların her birisi taban açısıdır. Bunlar A. Burası yine A derece taban açısı. Burası bakın tepe açısı yüz seksen eksi iki A. Aynı şekilde burası yine tepe açısı yüz seksen eksi iki A. Burası da yine tepe açısı. Bakın burası da yüz seksen eksi iki A. Dikkat edilirse burada bir tam açı oluştu. Bakın burası bir tam açı üç yüz altmış derece. üç tane yüz seksen eksi iki A var. Topladığımızda beş yüz kırk eksi altı A artı bir tane de A var. Toplam üç yüz altmış olacak. Burada beş A yüz seksen. beşe bölersek A otuz altı derece olur. Bizden ise X isteniyor. Dikkat edilirse bakın burada bir doğru açı var. iki A artı X yüz seksen. A otuz altı ise burası yetmiş iki. yüz seksenden çıkarırsak X yüz sekiz derece, cevap D seçeneği. Şekilde A B C ikizkenar üçgen. O halde ikizkenarlara göre taban açıları eşit. B C göre taban açısıyla bakın. A C göre bu taban açısı birbirine eşit oldu. Tepe açısı otuz altı ise yüz seksenden otuz altıyı çıkarttık. Taban açılarını yüz kırk dört ikiye bölersek bu açılardan her biri yetmiş iki derece. Burada B köşesi A D doğrusu boyunca katlamış. Bu durumda kat çizgimiz A D simetri eksenidir. Bakın açıortay. Burası da yine açıortay oldu. B noktası B üssü noktasına geldiyse bakın B açısıyla buradaki B üssü açısı birbirine eşit olur. B noktası B üssü noktasına geldiyse A B A B üssüne, D B de burada D B üssüne eşit olacaktır. Bizden ise A D C açısı isteniyor. Burada A açısı yetmiş iki ise bakın buralar otuz altışar. Aynı şekilde B açısı yetmiş iki idi. O halde A B D üçgenine bakacak olursak iki tane açısının toplamı otuz altı artı yetmiş iki yüz sekiz ise iç açılar toplamı yüz seksen olacağından tekrar buraya yetmiş iki kalır. Bizden istenen A D C açısı bakın burası, yani yetmiş ikinin bütünleri yüz seksenden çıkarsak burası yüz sekiz derece. Cevap B seçeneği.
Şekilde iki mavi, iki de kırmızı eş kibrit çöpleri verilmiş. Bizden x açısının ölçüsü isteniyor. Mavi kibrit çöpleri kendi arasında eşit. Bakın burada bir ikizkenar üçgen oldu. O halde taban açıları eşit. İkizkenarlara göre taban açılarını eşitlersek tepe açısı elli. yüz seksenden elliyi çıkarttık. Taban açılarını yüz otuz, ikiye bölersek bu açılardan her birisi altmış beş derece. Aynı şekilde bakın kırmızı kibrit çöpleri de kendi arasında eşitti. O halde ikizkenar üçgen taban açıları eşit olur. Taban açılarından birinin x artı altmış beş olduğunu görüyoruz. O halde bakın burası da yine x artı altmış beştir. Tepe açısı yirmi ise yüz seksenden yirmiyi çıkarttık. Taban açılarına toplam yüz altmış. ikiye bölersek her bir taban açısı seksen derece. Yani x artı altmış beş seksen. X buradan on beş derece eşit. Cevap C seçeneği. Şekildeki A B C üçgeni C köşesi etrafında döndürülerek A üssü, B üssü, C üçgeni elde edilmiş. Bizden ise X açısının ölçüsü isteniyor. Burada C köşesi dönme merkezi. A noktası bakın A üssü noktasına gelmiş. Bu durumda C A ile C A üssü arasındaki açımız dönme açısı. Yani X derece. Aynı şekilde B noktası bakın B üssü noktasına gelmiş. O halde C B ile C B üssü arasındaki açımız da dönme açısıdır. Yani burası da X derece olur. Üçgenimiz döndürüldüğünde açı ya da kenarlar değişmeyecektir. O halde A C A C üssüne bakın buradaki B C de B C üssüne eşit olur. B üssü C'ye. Yani ikizkenar üçgen oldu. O halde taban açıları eşit. B üssü C'ye göre, B üssü C'ye göre taban açımız altmış yedi ise B C'ye göre taban açısı burası da altmış yedi. Bu üçgende iç açılar toplamı yüz seksen eşitlenirse altmış yedi altmış yedi topladığımızda yüz otuz dört artı x eşittir yüz seksen. X kırk altı derece eşit. Cevap D seçeneği. Şekilde kullanılan yeşil ve kırmızı ipler ile her bir mavi ipin uzunluğu birbirine eşit. Bakın yeşil ve kırmızı ipler kendi arasında, mavi ipler de kendi arasında birbirine eşit olarak verilmiş. Bu durumda A D C ikizkenar üçgen, ikizkenarlara göre taban açılarımız eşit. D C göre açıya bakın A dersek, A D göre bu taban açısı A. A B C de ikizkenar üçgen oldu. O halde taban açıları eşit. A B göre taban açısı A ise A C göre taban açısı burası A derece. A D C üçgeninde iki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıya eşit. A A daha bakın dış açımız burası iki A. A B D de ikizkenarsa A B göre taban açısı iki A ise B D göre taban açısı burası iki A'dır. A B D üçgeninde iç açılara baktığımızda beş A yüz seksen. A buradan otuz altı. A otuz altı ise bakın burası yetmiş iki derece. Bizden ise A D C açısı isteniyor. Yani yetmiş ikinin bütünleri yüz seksene tamamlarsak yüz sekiz derece. Cevap E seçeneği.
Şekildeki A B C üçgeninde B ve C köşeleri katlanmış. Bizden ise X açısının ölçüsü isteniyor. Burada katlanan bölgeleri tekrar açalım. Burası bakın K L doğrusu. Burayı uzattık. A'dan çizersek C'yi. Aynı şekilde bakın aynı doğru parçasını uzatıyorum. A'dan birleştirirsek de burada da B köşesini elde etmiş oluruz. Burası B köşesi. Burası da C köşesi. Katladığımızda B noktası D üssü noktasına gelmiş. O halde kat çizgimiz A K simetri ekseni, bakın açıortaydır. B noktası D üssü noktasına geldiyse buradaki B açısıyla buradaki bakın D üssü açısı birbirine eşit olur. Yani burası otuz beş oldu. Aynı şekilde C noktasını katladığımızda A L doğrusu boyunca C üssü noktasına gelmiş. Bu durumda kat çizgimiz yani A L yine simetri ekseni açıortay. C noktası C üssü noktasına geldiyse C ve buradaki C üssü açısı birbirine eşittir. kırk beş ise bakın burası da kırk beş olur. Buradaki açılarımıza değer verecek olursak A A, bakın bunlara da B diyelim. A B C üçgeninde iç açılar iki A artı iki B artı otuz beş kırk beş daha seksen eşittir yüz seksen. Buradan A artı B elli. Bizden ise X isteniyor. Şekle baktığımızda X'in A artı B'ye bakın eşit olduğunu görüyoruz. O halde X elli derece, cevap B seçeneği.